şiir hayatı yeniden anlamlandırır. Çarşamba Şiirleri Trabzon Handball Kültür ve Sanat Derneği sunar. Bir Eylül'dü başlayan içimde. Ağaçlar dökmüştü yapraklarını. Çimenler sararmıştı. Rengi solmuştu tüm çiçeklerin. Gökyüzünü kara bulutlar sarmıştı. Katar katar gidiyordu kuşlar uzaklara. Deli deli esiyordu rüzgar dağılmıştı yazdan kalan ne varsa. Yaşanmamış bir mevsim gibiydi bahar. Neydi o bir zamanlar sevmişliğim, sevilmişliğim, o hey heyler, o delişmenlikler neydi? Ne bu kedere boyun eğmişliğim, ne bu acıdan korlaşan yürek, ne bu kurumuş nehir, gözyaşım. Önümdeki diz boyu karanlıklar da ne, ne bu ardımdaki kül yığını, elli yaşım. Beni kötü yakaladın Haziran. Gamlı, yıkık Eylül sonuma bir ilk yaz tazeliği getirdin. Mas mavi göğünle, cana can katan güneşinle, pırıl pırıl engin denizinle girdin içime. Çiçekler açtı dokundu, çimler büyüdü yürüdüğün ve güller katmer katmer oldu güldüğün yerde. Başımda senin kuşların kanat çırpıyor şimdi. Oldurduğun yemişlerin ağırlığından dallarım yere değiyor. Güneşi batmadan saçlarının bir dolunay doğuyor bakışlarından. Gün boyu senden bir meltem esiyor yanan alnıma. Uykusuz gecelerim seninle apaydınlık. Başım dönüyor of başım dönüyor yaşamaktan ölebilirim artık. Ölme diyorsan gitme kal öyleyse sarıl sıkı, tenim ol, beni bırakma. Baksana, parmak uçlarım ateş, lavlar fışkırıyor göz bebeklerimden. Hadi gel, tut ellerimi, benimle yan, benimle meydan oku her çaresizliğe. Benimle uyu, benimle uyan, birlikte varalım on üçüncü aylara. Ben bir Eylül, sen Haziran. Okuyalım, paylaşalım karanlığa bir ışık yakalım şiirle kalın şiir özgürleştirir